Gene mi gündem var?
Bolu'ya kadar gittik. Bolu Belediye Başkanı Talisca, Livakoviç ve Archie Brown'u üç iş günü içinde <laughs> ya olabilir mi böyle bir şey? Bunu söylerken bile gülesim geliyor yani. üç iş günü bir de yani hafta sonu kolaylığı da sağlanmış. üç iş günü içinde <laughs> getireceksiniz diyor. Getirmezseniz de filan gibi bir yerlere girdi. Ondan sonra Vehbi Koç'a gitti konu. Aziz Yıldırım'a gitti falanca bilmem ne. Ali Bey de Tanju Bey'i arıyor. Gerilimli bir konuşma. Olay nereden nereye geldi? Nasıl oldu bu gündem? Yani buna bir, biri bana anlatsa ben hemen inanmam. Girerim gerçekten kendim bakarım.
Ilgaz Dağı, Abant Gölü ve Bolu Merkez Caddesi karşılığında takasa varım ben. Belediye başkanı futbolcu istiyorsa ben de bunları isterim abi.
Evet.
Tweet mi bunlar?
Tweet evet.
Tweet. Ya şu tweet'in ne kadar tehlikeli olduğunu artık yetişkin insanların an- anlıyor olması, gözlemiş olması lazım.
Tabii canım ya.
Yani ben zaten bir şey yazıp çizdiğim yoktu ama kapattım. Ee, gerçekten yani anlamsız bir yer orası. Özellikle de siyasi figürler için. Kendi işiniz dışında gerçekten şehrinizin e, önemli sorunları, altyapı sorunları, sizin e, yönetmekten sorumlu, idare etmekten sorumlu olduğunuz konular dışında, hadi belki çok önemli bir sanat olayı olur, spor olayı olur. Onları anlayabilirim ama bu normal bir şey değil. Ha, şaka mı yaptı, şakalaşmaya mı çalıştı onu da bilme şansımız yok ama yani
Hocam ilk tweet olsa deriz şakalaştı. Ama sonra ikinci tweette işte Vehbi Koç mahallesinin adını değiştiririz de bilmem ne gibi hani kişiselleştirdi de bi- biraz. Yani en başta şaka diyebilirdi ya da ciddiyse Fenerbahçe'ye saygısızlıktı. Sonra kişisel ekstra Ali Koç'a da saygısızlığa döndü bence. Ee,
Ali Bey de keşke aramasaymış yani. Ali Bey de keşke aramasaymış, muhatap olmasaymış. Dediğim gibi Talisca, Livakoviç, Archie Brown muydu?
Archie Brown ne alaka hiç anlamadım.
Tamam. Ilgaz Dağı, Ilgaz Dağı, Abant Gölü ve e, Mengen ilçesi aşçılarıyla meşhur. Mengen ilçesi karşılığında ben varım abi. Güzel güzel şey abi. Mengen, sırf Mengen'e bile verebilirim. <laughs> Sırf Mengen'e bile verebilirim yani. Üçünü. <laughs>
Bir miktar para üstüne de.
Evet.
Vallahi evet, gündem bitmez. Devam ediyoruz buradan. Var mı hocam ekleyeceğiniz bir şey?
tweetleri kapatın.
Tweetleri kapattınız. Kapattınız. İki, bir masada bir tek benim Twitter'ım var. Gerçekten yani Twitter en zor yer.